Puh, yürü git kız, yürü git. Ciğerin yanmasın seni demez mi sabah sabah kalkıyorsun o kapıdan ekmek yiyorsun bu kapıdan. Nerede yedim kız, evden daha dışarı çıkmamışım. Senin ciğerin nasıl? Dilenci ettin kız beni seni iyice. Aa ne daha evden sokağa çıkmadım ne ben kapıdan kapı yemek mi yiyorum? Millet de yemek mi yiyorum? Yürü yürü. Kancıkı dırlı. Ay sinirlerimi bozuyorsunuz ha bazen. Ha, hadi neyse ben. Zürih mahallesinin güzel kızı sokağa çıkıyor. Adım atıyor. He. Allah şuna bakar mısın fotomodel gibi. Hep düşüyordum kız ciğerin yanmıyor. Ha. Zürih'in güzel kızı caddeye çıkıyor. Bakın kimler görecek. Kimleri göreceğim. Bağıracak mıyım? Çağıracak mıyız? Ay. Hayat boş boş. Gideyim anam. Şu arabayı da bir türlü satamadım anam. Alan yok mu bu arabayı? Alan da benden de kurtulayım ben de ya. Neyse birini bulacağız. Neyse bir garajcı buldum. Ona uğrayacağım. Her neyse bye. Yollarda da hep şey dağıtırlar. Yiyecek, içecek. Bak Tayland kokonos. Tayland kokonosuymuş. Kop'tan veriyorlar. Kız orada yolda dağıtıyorlar vallahi. Bizim Türkiye olsaydı şimdi sıraya girmişler. Kızın etrafında kimse yok. Kız bana bir de üstelik iki tane verdi. He. Ne yapayım ben de alıverdim. İşte Allah bereket versin değil mi kız? Aa, robot gibiydi kız. Kadın. Ne bileyim robota benzettim biraz karıyı. Şey yürüyen robot. Ay her neyse ben de aldım. Bari bir tanesini postacıya verseydim. Postacı burada mı? Postacı! Yavrum. Herif kim bilir nerede? Nereleri satıyorlar. Ay. Her neyse ben.